Özellikle bir yakınını kaybedenler bilir. O tam böyle çaresizlik çöker. Acziyet çöker. Ne yapacağını bilemez durumda olursun. Ve genelde sana nasıl durmanla alakalı şöyle sözler söylenir. Oğlum, kızım metin ol. Metanetli ol derler. Yani aslında ne demek isterler? Ya bu hayat ne acı yaşarsan yaşa, ne sıkıntı yaşarsan yaşa, hayat devam ediyor. Ve devam ettiği için de senin bir şekilde ayakta durman lazım. Olay bu kadar. Eğer sen de o acıyla, o üzüntüyle kendini bıraktığın zaman bu hayat çekilemez bir hale gelecektir. Dolayısıyla bizlere de tavsiye genelde bu olur. Ben mesela babamı kaybettiğimde tam işte böyle cenazeye gittik, toprağa gömdük. İşte başında durmak istedim yani. Bir an ayrılmak istemedim böyle cenazeden. Ve tam işte başında durayım, biraz dertleşeyim babamla falan. En son ben kalayım istedim. Fakat ilk ben ayrıldım oradan. Çünkü ailenin işte büyük erkek çocuğu olarak dediler ki sen kalkacaksın, mezarlığın dışına gideceksin. Orada gelip geçenler sana başsağlığı dileyecek. Sen de orada başımız sağ olsun, Allah razı olsun deyip orada selamlaşmanızı yapacaksınız diye beni paldır küldür toparladılar, oraya götürdüler. Ben daha ilk anda anladım ki en büyük sıkıntım o anda oydu. Babamı kaybetmekti. Üzüntülüydüm, sıkıntılıydım, çaresizdim, acizdim. Ve o anda benim yapmam gereken şey dayanmak. Şimdi metanetli olmak gerekiyor. Hayatta devam ediyor değil mi? Yani babamızın, annemizin, evladımızın ya da yaşandığımız bir sıkıntının, hastalığın sıkıntısıyla hayatımıza devam etsek, üzüntüsüyle, derdiyle bu hayat devam etmeyecek yani. Belli bir süre sonra iş hayatına giriyorsun, çoluk çocuğun geliyor, arkadaşların geliyor. Bu sosyal ortama girip senin bir şekilde devam etmen gerekiyor. İşte tam da böyle durumlarda Allah'ın metin olması aklımıza gelirse eğer dayanacak gücü de bulabiliriz. Bak şimdi böyle durumlarda insan tam şunu arıyor. Ya öyle biri lazım ki bana. Bir kere temel basit mantık yani. Benden daha çok dayanması lazım. Benden daha çok kuvvetli olması lazım. Yoksa ben ona niye dayanayım değil mi? Niye ondan medet umayım yani? Veya bak en önemlisi o dayandığım yer ya da kişi dayanma gücünün hiç bitmemesi lazım. Hiç zorlanmaması lazım. Hiç zorluk çekmeyecek abi. Ve o devamlı olarak dayanmaya devam edecek. Yani hani bir yere kadar bana bir güç verip sonra da çekilip gitmeyecek yani. Bizim için süreklilik önemli. Şimdi böyle bir yer arıyor insan. İşte ey sıkıntı yaşayanlar, derdi olup dermanı bulamayanlar, bir çıkış yolu arayanlar, her derdimize dayanacağımız ve bizi asla yarı yolda bırakmayacak olan Allah var. İşte Allah'ın bu özelliğine metin olması denir. Allah'ın bu özelliği Allah'ın Kavi ismiyle bazen karıştırılıyor. Şimdi kavi ne demek? Gücü kuvveti olan demek. Metin ne demek? Bu gücün sağlamlığı, şiddeti, gücü demek. Bu ikisi bazen karıştırılıyor ve İmam Gazali bu konuda şöyle diyor. Bu isimler aslında birbirini tamamlar diyor. Ama diyor Kavi ismi bütün mümkünatı etkileyendir. Metin ismi dıştan gelebilecek hiçbir etkiyle değişmeyen manasına gelir. Yani bir koşu yarışındayız düşün. İki kişi koşuyor koşu yarışında ve buradaki ikisinin de koşabilme yeteneğinin olmasına, kuvvetinin olmasına kavi diyeceğiz. Yani bunlar koşmaya Kavidir diyeceğiz. Ama bir tanesi var ki ortamdaki o kadar çok dış etkenlere rağmen koşmaya devam ediyor. Yani orada bir güneş var, sıcaklık vuruyor ama bu adam etkilenmiyor, hala koşmaya devam ediyor. İşte yan taraftan insanlar buna tezahürat yapıyor. İşte onun demoralize etmek için bağırış çağrışlar var ama adam bunları hiç duymuyor, koşmasına devam ediyor. Ya adam susuzluk çekiyor, yok bundan da etkilenmiyor. Yerler çamurmuş, koşması zormuş, bundan da etkilenmiyor. İşte bu adama da metin diyeceğiz. Yani gücü kuvveti hiç eksilmiyor. Aynı tempoda koşmaya devam ediyor. Bak bu çok önemli. Bizim işte dertlerimize dayanacağımız nokta aynen böyle olması lazım. Gücü hiç kesilmeyecek. Hiç zorlanmayacak. Ama yeter artık bıktım be demeyecek acı. İşte böyle bir yere insan dayanacağı bilirse, ya böyle bir nokta varmış, ben de buraya dayanırsam o zaman hangi derdim bana üstün gelebilir ki? Hangi derdim bana dert açabilir, sıkıntı açabilir diye düşündüğü zaman dertlerine hakiki çözümü bulacak yani. İşte Allah'ın metin olması bu demek. Bir işi sağlamlaştıran, şiddeti bozulmayan demek. Yani o zaman Allah'ın yarattığı her şeyde hiçbir zorluk ona gelmez, uğramaz bile. Yani Allah yorulmaz. Allah acıkmaz. Allah susamaz. Allah'ta herhangi bir yorgunluk belirtisi olmaz. Herhangi bir şeyde zorluk çekmez. Evet, Allah'ın bütün her şeye gücü yeter. Allah'ın kavi olmasıdır. Ama bu gücünün de devam etmesi, bozulmaması, sapasağlam olması da Allah'ın metin olmasıdır. Dedik ya, Allah'ın işte bu metanet ve sağlamlık durumundaki sıfatları aslında bir şeyleri biz yaparken, mesela çoğu insan bir şeyler yaparken belli bir yerden sonra yorulur. Yani gücü tükenir, azalır. İlk baştaki gücünü bulamaz. Mesela spor yapanlarda o kadar çok kuvvet var ki abi, adamları görüyorsun, korkuyorsun. Mesela Tuna Tavus var değil mi yani? Adam mesela kaç kiloyu bilmem kaldırıyor. 300 kilo, 200 kilo artık kaldırıyor. Şimdi bu adamı görüyorsun, ne kadar güçlü ya diyorsun. Şimdi bu adam ben yanında gezsem, sokağa çıksam bana kimse bir şey yapamaz diyorsun abi. Niye? Çok kuvvetli yani. Ama bu adam abi bir kaldırıyor, iki kaldırıyor abi. Abi 5. 10. kaldırıştan sonra artık yoruluyor. Yani o daha yani gözümüzün önünde kiloları kaldıran adam artık hiçbir şey gücü yetmiyor. Benimle aynı konuma geldi neredeyse. Ben de kaldıramıyorum, o da kaldıramıyor. Niye? Ha benim zaten hiç gücüm yetmiyor. Ben o işe kavi değilim. Ama o adam kaviydi, gücü vardı ama artık metin değil. Yani gücü yetmiyor, artık yoruldu. Dış etkenlerle etkilendi. Açtı, susuzdu belki. Artık kaldıramıyor işte. Ama işte Allah'ta bu durum tam tersi. Allah her şeye kavi. Yani her şeye gücü yetiyor. Bak bu ne demek? Çok önemli yani. Senin o bütün dertlerine, sıkıntılarına gücü yetebilecek tek zat Allah. Ama şöyle değil yani. Bir hastalığım vardı, beni bir gün iyileştirdi. Bir daha da hastalığım geldiği zaman beni iyileştirmeyecek değil. Ve bir gün hastalığım geldi mesela, bir hafta 10 gün sürdü ve o sadece bir gün beni iyileştirmeye gücü yetti değil. Allah metin olduğundan dolayı o 10 gün boyunca seni iyileştirmeye devam ediyor. Senin bir derdin, sıkıntın var, bir kere çözdü gitti değil haşa. O dertlerini an an çözecek olan yine metin olan Allah'tır. Bak şimdi şunu anlamaya çalışıyorum yani kendi adıma da. Abi biz nasıl bir Allah'a iman ediyoruz ya? Bilmiyoruz ki. Bak Allah'ın nasıl bir gücü varmış gördün mü yani? Allah metinmiş ya. Halbuki biz bundan habersiz yaşıyoruz. Ya biz bunu bilsek yani şu dünya hayatında abi Çok yardımcı olacak bize. Çok kolaylaştıracak hayatımızı. Yani inan çok güçlü birini bulsak biz abi, maddi ve manevi olarak desek yani. Ya bir derdimizi çözse ya bir daha gitmeye utanırsın. Ya adamın acaba cebinde para var mı tekrar? Gücü var mı? Acaba bize yardım eder mi? Hani bir de o var. Ama Allah abi ne kadar gidersen git gücü bitmeyecek. Bitmiyor abi. Sürekli yaratmaya, senin sürekli sıkıntıdan çözmeye muktedir birisi var. Ama sen gitmiyorsun yani. Yani bir doktor var. Senin bütün hastalıklarına çare bulacak bir doktor var. Ama sen tenezzül edip gitmiyorsun bile. Çünkü doktoru tanımıyorsun. Doktorun öyle bir özelliği olduğunu bilmiyorsun. Bilmeyince de gitmezsin tabii ki yani. Dolayısıyla bizler Allah'ı tanımıyoruz abi. Derdimiz, sıkıntımız olduğu zaman tamamen kendimiz çözmeye çalışıyoruz. Çünkü niye? Kendimizde de bir benlik var. Bu benlik maalesef bize Allah'a ulaştırmıyor kendimiz. Eğer biz Allah'ın Kavi ismini ve Metin ismini bir arada anlayabilirsek, yani Allah hem kudretlidir hem de bu kudreti devam ettirebilecek güce, sağlamlaştırabilecek güce sahipleri anlayabilirsek, o zaman ne olacak biliyor musun? İlk başta insan şunu anlayacak. Kendi acizliğini, kendi güçsüzlüğünü bir kere anlayacak. Yani Allah kudretliyse her şeye ve bunu devam ettirebilen yine Allah'sa benim hiçbir şeye gücüm yetmez o zaman. Benim hiçbir şeye gücüm yetmediği gibi benim engelleyemediğim, durduramadığım her şeyi durdurabilecek yine sadece Allah varmış. Dertlerim, sıkıntılarım durdurabilecek sadece Allah var ama ben onu çözmeyi kendimde arıyorum. Arkadaş burada bir mantık hatası var yani. Ben yapamıyorsam yapabilene gitmem lazım. Akıl, mantık bana bunu söyler. Eğer bunu idrak edersek bir kere zaten bu çaresizliğimizi itiraf etmiş olacağız. Bunu itiraf ettiğin gibi de bak çok önemli bir şey. İnsan kendi sınırlarını anlamış olacak. Bak çok dikkat et. Diyeceğiz ki Allah metindir, Allah kavidir, bütün her şeye gücü yeter. Her şeyin de en iyisini, sağlamlaştıranı, devam ettireni odur. Bunu anladım. Ve o zaman şunu anlayacağım. Ben dertlerime çare bulamam. Benim özgürlüğüm belli bir yere kadardır. O istemezse ben yaşayamam bile. Her şeyle ben ilgilenemem. Her şeyi ben kontrol edemem. Bütün kontrol, bütün güç, bütün bizzat ilgilenme sadece Allah'tandır. O zaman ben kimim ya? Ben kimimi anladığım vakit çaresizliğimi, acizliğimi itiraf edeceğim. İtiraf ettiğim zaman da asıl gücün kimde olduğunu anlayacağım ve mededi kendimden değil de ondan istemiş olacağım. El-Metin isminin bizi buraya götürmesi lazım. Yani bütün her şeyi Allah devam ettirecekse o zaman benim ondan başka gidecek yerim de kalmaması lazım. Ama biz işte tanımadığımızdan, bilmediğimizden gitmeye tenezzül dahi etmiyoruz. Sınırlarını bilmek çok önemli. Yani hep var çünkü ben o zaman şunu diyeceğim yani ben vücuduma sahip değilim demek ya. Ben vücudumda hiçbir şeyi kontrol edemiyorum. O zaman nasıl ben vücudumda çıkan arızayı kendim çözebilirim aklıma getiriyorum? Bak kontrol edemediğimi ben sıkıntı olduğu zaman çözemem de. Ama bak bunu her tarafta unutuyoruz. Yani bir adamın yoldan giderken abi korna çalıp önüne kırmasını engel olamıyorsun. Senin kontrol altında değil. O zaman bunu ben kendim de çözemem demek ya. Demek ki burada Allah'ın bir inayeti olacak. Burada dertlerime, sıkıntılarıma bir çözüm ondan gelecek.
Çünkü dert de ondan geliyor, derman da ondan geliyor. Ve bunu sağlamlaştırıp kontrol edebilecek ve benim için çözebilecek olan tek zat metin olan Allah'tır yani. Hani dedik ya, Allah birçok şeyden etkilenmiyor dedik, yorulmuyor, zorluk çekmiyor, acıkmıyor, susamıyor, uykusu gelmiyor. Bütün bu özellikleri onun metanetli yani metin olmasından kaynaklı dedik. Şimdi bak mesela bir örnek verelim. Zamanın yıpratamadığı tek şey Allah'tır. El metin olan Allah'tır. Öyle ya. Hepimiz zamana mahkumuz ve zaman hepimizi yıpratıyor ve bir gün bizler de yaşlanacağız, öleceğiz. Yani hepimiz bunu yaşıyoruz. Zamanla maddeler bile, hayvanlar, bitkiler hepsi çürüyüp gidiyor, ölüyorlar. Ama zamanın tek yıpratamadığı şey metin olan Allah'tır. Bak bu bile bize bir güç vermesi lazım. Şimdi çocukken hatırla, sana en çok güç veren, en çok dayanma noktası olan babandı. Niye? Senden büyüktü. Senden her şeye daha fazla gücü yetiyordu. Sen kaldıramıyordun, o kaldırıyordu. Sen kırılmış bir şey tamir edemiyordun, o ediyordu. Sen de gözünde diyordun ki ya babam acayip bir şey ya, her şeyi yapıyor diyordun. Sonra büyüdükçe büyüdükçe anladın ki zaman geçti. Babamda hastalıklar çıktı, yorulmaya başladı, yaşlandı. Öyle olunca baktın ki artık onun gücü yetmiyor. O anda anlıyorsun ki demek ki ben her şeyimle babama zaten dayanmamam gerekiyor. Çünkü onun da gücü bir yere kadarmış, sınırlıymış. Zaman, hastalıklar, yorgunluk hepsi onu etkilemiş ve onu güçten düşürmüş. Şimdi böyle bir insana dayanırsan ne olacak? Sonu hüsran olacak. Yani şunu demeye getiriyorum. Ben babamsız yapamam diyenler. Eşimsiz ben yapamam. Ya evladımsız ben yapamam. Şu arkadaşım, şu dostum olmazsa ben hayata devam edemem. Sevgilimi kaybettim. Benim için artık hayatın manası kalmadı diyenler hata ediyor. Çünkü zaten onlar metin değildi. Tam manasıyla dayanacak nokta değildi. Biz burada yanlışı burada yapıyoruz. Yani dayanacak noktayı oraya seçiyoruz. Yani eşimize yaslanıyoruz abi, babamıza yaslanıyoruz, arkadaşlarımıza yaslanıyoruz. Bunlar benim dertlerimi çözer, bunlar benim sıkıntılarımı çözer diyor, onlara dayanıyoruz. Yani dayanmaktan kastım aslında bu. Allah senin yani bir derttaşın değil ki. Senin arkadaşın derttaşın. Ona anlatıyorsun her şeyi. Çıkıp da Allah'ın huzurunda bir dua etmiyorsun ki. Bir onunla dertleşmiyorsun ki. Sıkıntını ona açmıyorsun ki. Ya Rabbi beni üzdüler. Beni kırdılar. Benim şu derdim var. Ya Rabbi çok sıkıştım. Ya Rabbi çözüm bulamıyorum. Bana çözüm ver. Ben sana dayanıyorum ya Rabbi. Bunu anca sen çözersin. Bu belayı başımdan anca sen def edersin diye yalvarmıyoruz, dertleşmiyoruz. Çünkü Allah bizim gözümüzde metin değil. Dayanılacak bir yer değil haşa. Arkadaşım Ali Veli o dayanılacak. Eşim o dayanılacak. Sevgilim o dayanılacak ya. İşte dertlerini ona açtığı zaman o da çözüm bulamıyor. Ya da dayanılacak özellikle değil. Abi ölüp gidiyor, hastalanıp gidiyor, çekip gidiyor, seni terk ediyor. Bunlar olmayınca da üzülen yine sen oluyorsun. Yani metin olmayı biz yanlış yerde arıyoruz. Sonucuna da katlanıyoruz yani. Şimdi tabii El Metin isminin tecellileri Anman günümüzde de devam ediyor. Günde 250 bin insan doğuyor takribi. Buna göre yaklaşık bir saatte de 10 bin kişi doğuyor. Bir saniyede ise 3 insan yaratılıyor. Şimdi bu insan içine yaratılmasının içine işte sinekleri, böcekleri, balıkları, kuşları, bakterileri, virüsleri de koyduğun zaman ortaya inanılmaz bir sayı çıkıyor. Yani o zaman işte zaman kavramı falan artık devreden çıkıyor yani. Ve bu yaratılma da inanılmaz bir dengeyle, inanılmaz nizamla yaratılıyor. Bütün her şeyin ihtiyacına göre veriliyor. Hiçbir şey karıştırılmıyor, bozulmuyor değil mi yani? Eksik bir şey çıkmıyor. Bütün bunlar da bu şekilde yaratılmaya devam ediyor. Bunların hepsi bir de görüyoruz ki çok da zahmetsiz, kolay bir şekilde yaratılıyor. Çok hızlı bir şekilde yaratılıyor değil mi? Bir balıktan binlerce yumurta çıktıktan sonra tekrardan çıkartabiliyor değil mi? Herhangi bir zorluk burada görükmüyor yani. Yani şunu demek istiyorum. Ortada inanılmaz bir yaratılma var ve hepsi de böyle rastgele saçma sapan şeyler değil. Haşa, inanılmaz güzellikte, inanılmaz simetride, düzende yaratılmış bir yaratılma var. Hayvanlar var, varlıklar var. Ve bu varlıklar çok kolay bir şekilde, çok hızlı bir şekilde yaratılıyor. Herhangi bir zorluk yok. Yani yine Allah'ın metin olmasının anman tecellisini biz aslında dünyada görüyoruz. Sadece fark etmiyoruz yani. Allah'ın bir şey yaratırken kudretinde bir azalma olmuyor. Bir zorlanma olmuyor. Bir yorgunluk olmuyor. Yani bir aşçı bile ya bir pizza yapar ve o pizzaları bir yapar, iki yapar, 50 yapar, 100 yapar. Bir yerden sonra yorulur ya. Der ki ben artık yoruldum der. Ben yapamıyorum artık der. Ama Allah'ta böyle bir yorgunluk yok. Allah'ta böyle bir zorlanma yok. Birincisi neyse şimdi de aynı. Milyarlarca sonrası da aynı güçte. Yani 109 milyar insan gelip geçmiş ve ilk insanı yaratmasındaki kolaylık, zorlanmama neyse şimdiki yani 109 milyar insanıncı da hepsinde de bunlarda zorlanma, kolaylık vesaire hiçbirinde olmuyor yani. Allah'ın işte bu metin olması an an devam ediyor. Ya bir gün zorlan ya değil mi yani? Haşa öyle bir şey yok. Bir güne bir gün zorlanma yok. Bir güne bir gün yoruldum yok. Her şey an an devam ediyor. Ya aynı işi yapsan sürekli güç harcasan yorulursun demişti. Allah da öyle. Hiçbir şeyde zorluğu yok. Hiçbir şeyde yorulması yok. Bak bu bile sadece bunu bilsen abi inanılmaz bir ferahlık gelir ya. Yani şunu unutma yani senin başına bir dert var da yani Allah hiçbir şey unutmuyor, yorulmuyor, etmiyor ya. İnan senin derdini çözmede de yorulmadan sana cevap verecek. Senin derdin ne kadar büyük olursa olsun çözmekte aciz kalmayacak haşa. Herhangi bir yorgunluk olmayacak. Yani haşa Allah sana şunu demeyecek yani ey Mustafa, ey Ali şu an ben yorgunum senin derdini çözemem demeyecek. O dedim bazen işimiz sıkışıyor mesela bir devlet dairesine gidiyoruz ya da güçlü kuvvetli bir abimizin yanına gidiyoruz. Ya şu an yorgunum diyor, şu an işlerim var diyor, şu an yoğunum diyor. Senin sorununa çözüm bulamıyor. Ama Allah öyle değil işte. Nerede olursan ol. Ne kadar büyük sıkıntın olursa ol. Allah diyor ki ey kulum ben her daim buradayım ve senin o ne kadar büyük gördüğün derdin varsa, sıkıntın varsa Ben çözeceğim diyor. Yeter ki benim metin olduğumu bil. Bunu sadece benim çözebilecek kabiliyette olduğumu bil diyor. Ama biz bilmediğimizden doktorun ayağına gitmiyoruz. Şifayı ondan aramıyoruz. Yanlış yerlerde dolaşıp duruyoruz yani. Bak bunun tarihte de çok görmüşüz yani bak. Diğer mesela mübarek zatlar, peygamberler falan da hep bunlar kalmışlar. Şimdi Allah Resulü Taif'te taşlandı. El metin olan Allah'a dayanmakla onu atlattı. Hazreti İsmail bıçağın önüne Allah metindir dedi. Ben ona dayanıyorum dedi. O yüzden öyle yattı. Hazreti Musa bu metanetle Firavun'a karşı durdu. Hazreti Eyüp hastalığına El Metin isminin verdiği o metanetle, o güçle dayanabildi. Hazreti Meryem yalnız kalmasına rağmen bu metanetle Hazreti İsa'yı büyüttü. Hazreti İbrahim ateşe atıldığı zaman Allah'ın El Metin ismine dayandı. Ben ona dayanırım dedi. Benim sorunumu, sıkıntımı o çözer dedi. Demek ki bizlere de ne düşüyor? Şu ismi anlayıp, idrak edip Allah'ın sadece kavi değil aynı zamanda metin olduğunu da anlayıp, yani Allah bir şey kuvvetlidir ama aynı zamanda metindir, yani daha sağlamdır. Gücü kuvveti şiddetlidir. Devam eder. Zorluk çekmez. Herhangi bir yorgunluk hissetmez. O zaman benim de derdimi çözecek olan odur'u anlamamız lazım. Eğer bir kul şu ismin şuurunu bir anlasa, ya dese ki Allah metin dese, benim hangi derdim onun karşısında büyük kalır ki haşa. O zaman insanın içine bir mutluluk, bir huzur çökecek. Çünkü derdimden büyük Allah var. Benim derdimi çözebilecek ve benden daha dayanıklı olan ve benden daha güçlü olan Allah benim derdimi çözecektir diyecektir inşallah. Zaten bunu bilen bir insan dertler, musibetler karşısında da kolay kolay sarsılmaz. Hatta ne deriz abi? Bir derdimiz, bir sıkıntımız, bir zorluk çekeceğimiz zaman la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim deriz yani. Yani Allah kuvvetlidir. Allah dayanılacak tek noktadır. Onun bana yardım etmesiyle her şey çözülür. Bu manayı bilen asla üzülmez. Bu manayı bilen dertlerinin karşısında çaresiz kalmaz. Elbette ki şu derdimden ve dahi benden de kuvvetli olan, yorulmayan, zorluk çekmeyen bir Allah bu derdimi de çözecektir der, rahatla hayatına devam eder.